Kızlar ne ister? Madem soruyorum, ilk cevabı da ben vereyim. Kızlar iki şey ister arkadaşlar. Birincisi kilo almamak, ikincisi yemek.
Kızlar ne ister?
Vallahi bilmiyorum, herhalde bunları ister. Kim ister?
Gençler, kızlar ne ister? Özkan. Seni mi? Lan kel ağzında dişim isteyecek.
Video mu çekiyor? Video mu çekiyor?
Video mu çekiyor?
Kızlar beni ister, ne istiyor?
Tamam,
Ben ne dedim?
Kızlar çok bir şey istemezler aslında. Evim olsun, arabam olsun, sevgim olsun, takılarım olsun. Sevgilim beni aldatma. Mutlu bir evlilik ve çocuk. Sınırsız giysi. Kocaman abur cuburlar. En güzel ben olayım. Bütün erkekler bende olsun.
Kızlar üç şey ister. Yat ister, kat ister, yemek ister, araba ister, o ister, bu ister, tekne ister, şunu ister, bunu ister, havuzlu ev ister, otel ister, balayı ister. Ha, üç olmadı bu ya. Üç değil değil mi?
Evet, biraz önce zaten Hazal söylemiş. Onların ne istediğini anında bizim anlamamızı bekliyorlar. Söylemeden. Üstelik surat yaparak. Şimdi benim böyle bir yeteneğim olsa MİT'e girerim, ne bileyim orduya girerim. Bu yeteneğimi vatan millet için kullanıp çılgın gibi para kazanırım. Olmadı Acun'a çıkarım. Seninle ne işim olur ki? Ne işim olur?
Bebeğim, kızlar ne ister? Bak ben aylardır bu headline'ı gördüğümde söylemek istediğim bir şey var. Bakalım sen bilebilecek misin? Kızlar ne ister?
Long dick!
Kızlar ilgi ister, sevgi ister, sürpriz ister, merak edilmek ister, mutlu olmak ister, alışveriş ister, eğlence ister, başarı ister, güç ister ve tabii ki aşk ister.
Ben sizin bu çok şey istiyormuşuz tribinizi anlayamıyorum. Kız çocuğu ne ister? Elini tutup gezmek, sarılıp uyumak ister. Yürürken o da yanında olsun, kendini güvende hissetsin ister. Basit, sadece sevdiğini yanında ister. Ha tabii bu birilerine çok geliyorsa yapacak bir şey yok.
Sadece üç şey var. İyi olan her şeyi ister, güzel olan her şeyi ister ve mutlu eden her şeyi ister.
Güzel şeyler.
Aslında çok bir şey değil. Sevdiği kişi tarafından sevilmek ister. Güven ister. Sadakat ister. Ev, yat, kat, araba. O kadar ya.
Kızlar yat ister, kat ister. Kızlar çok şey ister diyen kızları kınıyorum. Kızlar nerede feminizm duygunuz ha? Nerede hani birbirimizi destekleme? Kızlar sadece biraz huzur, güven ve saygı ister. Başka hiçbir şey değil. Değil.
Kızlar ne ister başlığı? Üçüncü kez açılmış. Biri düz cümle, birinin sonunda soru işareti var, biri de emojili. Bu iş başlık altında da ne istediğimizi anlayamadıysanız Yazık.
Denize girmek ama ıslanmamak ister. Bütün güzel şehirleri gezmek ama yorulmamak ister. Güzel olan her şeyi yiyip içmek ama kilo almamak ister. Güzel görünmek ister her zaman. Güzel sevilmek ister. Çünkü güzel sever. Güzel olan ne varsa ister. Bu yüzden çok şey ister.
Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Güven, aşk, ilgi, huzur, güzellik, yakışıklı bir erkek arkadaş, para, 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 alışveriş için daha çok para.
Eğer bir erkek bizimle az ilgileniyorsa ilgi isteriz. Eğer bir erkek çok ilgileniyorsa bunalırız, biraz az ilgilensin deriz. Eğer kıskanmıyorsa acaba beni sevmiyor mu deriz. Eğer çok kıskanıyorsa of beni çok bunaltıyor deriz. Ne istediğimizi biz de bilmiyoruz.
Kanka kızlar ne ister?
Araba ister, yat ister, kat ister, erkek ister, üstüne de mayonez ister. Erkekler ne ister?
Ateş bulsa sigara ister, bal bulsa kaymak ister, an bulsa sikmek ister.
Kızlar ne ister? <laughs> Kızlar ne ister? Kızlar?
Koca istiyorum, Gel beni al, gel.
Meme.
Kızlar meme ister. Yani meme olursa varız.
Memeyi istemeyen biri var mı acaba?
Yok.
Hem cinslerimi bilmiyorum ama ben birazcık huzur istiyorum galiba. Evet ya, evet birazcık huzur. Minnacık ya, minnacık.
Kanka kızlar ne ister?
Oha bir dakika. Ne fenayız lan. Dur bir şey daha. Oha kız.
Aa, bence kızlar sadece iki şey ister. Bir tane sınırsız kredi kartı, öbürü de otuz altı beden olmak. <laughs> Sence ne isterler?
Girls just wanna have fun.
<laughs> Anne sence?
Kızlar ne mi ister? Ne ister?
Aylin kızlar ne ister?
Çikolata.
Başka?
Um,
Başka ne ister?
Um, dondurma.
Bok istiyor. Sen ne bileceksin ne istediğini? Otu boku her şeyi istiyorlar.
Galiba biraz sesimi yükselttim de.
Neyse, her şeyi isterler. Onu, bunu, şunu, beni.
Her şeyi isterler.
Yani.
Araba, yakışıklı bey, bir sürü kıyafet ama en güzelini. Çanta, ev.
Genel olarak bilmiyorum ama Scorp'taki kızların ne istediğini biliyorum abi. Artık illallah etmiş durumdalar çünkü kızlar şöyleyken, kızlar böyleyken, kızlar şöyle, kızlar böyle e, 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 e gibi headline'lar açılmasını istiyorlar. Buna eminim. O kadar çok şey istiyor ki. Ne istiyorsun?
B M W istiyorum.
Ha.
Dört kasa istiyorum.
Hmm.
Almıyor. Ne demek almıyor? Ne demek yani? Saçma.
B M W istiyormuş.
Dört.
A. A B M W.
Abi hiçbir zaman unutmayın, kızlar hiçbir zaman yedi yirmi dört bilgisayar başında oturup Skype'da arkadaşlarıyla muhabbet ederken LOL oynayan bir erkeği istemez. Yani en kötü kızın bir derdi varsa iki dakika ara verin Skype'a dahi ve kızı dinleyin.
İlgi, sadakat, sadık olma.
Kızlar ne ister biliyor musun? Var olan headline'ların tekrar tekrar açılmamasını isterler.
Sen arkadaşlarınla buluşunca adı ihmal olsun, o arkadaşlarıyla buluşunca adı bizim kızlar olsun ister. Sen geç kalınca kıyamet kopsun, o geç kalınca aman ne var bunda olsun ister. Konuştuklarında dinlenmek isterler ama dinlediğinde ise neden hiç konuşmuyorsun derler. Kızlar çok şey ister.
Kızlar ne mi ister? Kızların önüne dünyayı ser. Ama ben Mars'ı istemiştim der. Ya da şöyle der. Ya Venüs? Peki Plüton? O da mı yok? Öyle derler.
Bence kızlar yakışıklı erkekler, parası olan erkekler ve güzel arabası olan erkekler ister. Ha bir de tabii ki de takım elbise giyen erkekler.
Anne, bir şey soracağım. Kızlar ne ister sence?
Sik ister.
Bu toplumda kendi ayakları üzerinde durabilmek zor. Kendi ayakları üzerinde durabilmek ister. Gece sokağa tek başına çıktığında tacize uğramamak ister. Öldürülmemek ister. Şiddet görmemek ister. Kadın olmak ister.
Evet Soner, kızlar ne ister?
Bak hemen şuraya bakıyorsun abi. Tamam mı? Bunları ister bir kere. Hepsini ister. Amına kor hepsini. Bunları da ister. İliğimizi de kurutur.
Başka ne ister?
Onu göstermem abi. Millet izliyor.
Ha, insanlık tarihinde çözülememiş şeye ben burada boxer'la otururken mi çözeceğim? Böyle boxer'la otururken diyeceğim ki kızlar bunu istiyor. Kadınlar bunu istiyor. Ve siz de diyeceksiniz oha amına koyayım harbiden onu istiyorlar lan. Yani bir siktirin gidin ya. Böyle gereksiz bir şey yapmak daha mantıklı bence.
Ne çok şey istemişsiniz be. Ulan biz de insanız. Yeter artık, yeter.
Bana bak bana. Bu başlık benden sorulur. Bu omuz var ya bu omuz ne hatunlar gördü. Böyle yolda yürürken yanlarından geçerken böyle anca görsün zaten. Gerizekalı. Bir işe yara bari. Az daha geniş ol, genişle. Çok mu beceriksizim ben ya?
İmkansızı isterler. Yakışıklı, sempatik, karizmatik, sevimli, anlayışlı, romantik, biraz öküz, tatlı sürprizler, şımartmalık, şımartılmak vesaire vesaire. Ama en çok alışveriş. Alışveriş ister. Boş ver sevgili. Yok yok.
Aslında kızlar ne ister e, başta biraz saçma olmuş. Çünkü insanoğlu doyumsuz olduğu için her şeyi isteyebiliyor. Hmm, kızlar ne ister değil de bence ne istemez diye bir başlık olsaydı daha mantıklı olurdu.
Ya böyle erkek onunla ilgilensin isterler ama çok da ilgilensin, arayı bulsun, böyle çok bunalsın, çok da başıboş bırakma. Bir de böyle çok hanım evladı olmasın ama çok pislik de olmasın yani, böyle hani ortasını bul yani, tam serseri olmasın. Bir de tam sarışın olmasın, tam esmer de olmasın, böyle kumral gibi olsun, beyaz tenli de olmasın.
Kadının istediği şey aslında çok basit. Çok çok basit bir şey.
Erkekten kendine güvenmesini ister ve ona güvenmesini sağlayacak şeyler yapmasını ister. Sonra sadece ona ait olan bir erkek ister. Sonra para ister, araba ister. Bir de alışveriş.
Ben hala bulamadım ya. Burcu ne istiyorsunuz?
Ben ne istiyorum biliyor musun? Erkeklerin biraz daha güvenilir ve harbi olmasını istiyorum.
Yani beni köpek gibi sevsin, sorgu suali olmasın istiyor. Çok zor.
Böyle sorular, başlıklar oldum olası canımı sıkmıştı. Bir kere bütün kızlar aynı değil. Bir kızın istediğini diğeri istemez. Erkeğin yapması gereken tek kızlardaki lar ekini çıkar. Sadece kendi kızına odaklanma. Öyle olunca emin olun mutlu olacaksın.
Pizzanın üstüne profiterol gömer ve kilo almamayı ister. Sevgilisinin çok yakışıklı olmasını ister ve o kişiye kimsenin bakmamasını ister. Ne istediğini söylemez. Ne istediğini anlamanızı sizden bekler. Ya ne istediğini bile anlamıyor gerizekalı ya. Kuaföre ne istediğini söylemez ama ne istediğini yapılmasını bekler. Ya ben sana balyaç mı dedim gerizekalı. Beğendiği her şey onun olsun ister.
Kadınlar ne istiyorsunuz? Bilmiyoruz. Ne zaman istiyorsunuz?
Anlatır mısın biraz? Gerçekten merak ettim.
Şimdi bir kere bir doksan boyunda. Yakışıklı, donistli, anlayışlı, dürüst. Yani bunlar şeyler.
Aslı öyle bir erkek bulursan gönder beni de siksin. Merhaba.
Sevgili.
Batmanlerim de öyle. Kızlar ne ister? Kızlar ne ister? Aşk ister.
Yarım kilo patlıcan ister.
Dürüm.
Hem zengin, hem yakışıklı, hem romantik, hem maço. Gözü benden başkasını görmeyen ama etrafında da ona aşık olan çok fazla kız olan, çok popüler, bilgili, görgülü, ahlaklı, çevik, anasının amı.
Kızlar ve kadınların ne istediği şu ana kadar çözülmemiştir bence. Her şeyi ister. İlgi de ister. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Herkes ilgi ister ama kadınların ve kızların tam olarak ne istediği hiçbir kitapta yazmıyor. Biz bile ne istediğimizi bilmiyoruz.
Ya bence o belli olmaz ya. Kişiden kişiye göre değişebilir. Mesela ben özgürlüğümün kısıtlanmasından, böyle kıskanılmaktan nefret ederim ama sevdiğim biri bunu yapsa böyle ya <laughs> falan olurum yani. Ama yapılmasını da sevmem. Öyle de ilginç bir şey.
Kızlar! Hayatta ne istiyorsunuz? Kızlar ne ister başlayın.
Aç bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola iç. Ver bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola.
Anlaşıldığı üzere canımız Coca-Cola istiyor.
Nakit bulsa kredi kartı ister. Kredi kartı bulsa trilyon ister. <laughs> Lahmacun, ayran. Lahmacun, ayran. Gerisi yalan.
Çiğ köfte, lahmacun, Adana, Toblerone. Ah nasıl güzeldi. Ey tanrım bana üç tane. Üç de yetmez beş tane.
Her şeyin iyisini ister. Okulunda, kocanın da, sevgilinin de, arabanın da, evinde. Bir kere romantik erkek ister. Ya biraz da maço olabilir aslında. Yok, ortası olsun. Ay karar veremedim ki şimdi. Zaten kızlar ne istediğini bilseydi hepimiz mutlu olurduk.
Kızlar kendini sahiplenen bir insan isterler. Ona değer veren bir insan isterler.
Yemek yediğinde kilo almamak ister. Evet, biz bunu istiyoruz.
Çikolata yani. Bak.
Ben ne diyorum, onlar ne diyor. Çok farklı yaklaşımlar var.
Biz kızlar ne mi istiyoruz? Tabii ki zengin koca istiyoruz. Hemen istiyoruz zengin koca. Ama gönlü zengin koca.
Kızlar çok şey istemez. Bir tek şey ister. O da adam gibi adam. Gerisi boş yani.